Şimdi aldı. Atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Türk Silahlı Kuvvetleri koşusu başladı değerli yarışseverler. iki numaralı Kara Mustafa iki boy kadar, dokuz numaralı Canım Kardeşim dört boy kadar geciktiler. Liderliği iç kulvardan artıran altı numaralı Zafer Meydanı aldı. on bir numaralı Özaydın'ın yarım boy kadar önünde kaçmaya başladı. Özaydın ondan daha serilik yaptı. bin iki yüz o önde girdi. dört boy kadar geride sekiz numaralı Bordo Mavi üçüncülüğe girdi. iki buçuk boy kadar geride dört numaralı Masum Kral. bir boy kadar geride yedi numaralı Bilirhan. Bunun iki boy kadar gerisine sokulan, evet, beş numaralı Tuncer bin geçirdi. iki boy kadar geride üç numaralı Kardeşcan, dışlarına bir numaralı Bay Emir'in hücumunu izliyorum ve bin metre start yeri geçildi. üç boy farkla on bir numaralı Özaydın kaçıyor. Son altı yüz metre altı numaralı Zafer Meydanı'nın önünde geliyor. Üçüncülüğe dört numaralı Mahsun Kral girdi. bir buçuk boy kadar geride. Evet, dış kulvarda Bordo Mavi'nin bir boy kadar geride. beş numaralı Tuncer'in onun bir buçuk boy kadar gerisinde. yedi numaralı Bilirhan'ın gayretleri var. Onun bir boy gerisinde. bir numaralı Bay Emir bir boy daha geride. üç numaralı Kardeşcan onun iki boy kadar gerisinde. on numaralı Can Mete bir boy geride. iki numaralı Kardeşcan. Daha sonra Canım Kardeşim son viraj dönüldü. T S K koşusunda son dört yüz metreye gelinirken orta kulvarda Zafer Meydanı yeniden geliyor. İçeriden Masum Kral'ın uğraşlarını izliyorum. Koşunun son iki yüz metresine doğru geliyoruz. Bordo Mavi'nin de hücumu var. Gerilerden Kardeşcan da sprintine başladı. Son iki yüz metreye doğru içeriden dört numaralı Mahsun Kral gelip liderliği almaya çalışıyor. Dış kulvardan Tuncer'in, Kardeşcan'ın, bir numaralı Bay Emir'in de uğraşlarıyla son iki yüz geçildi. Masum Kral iç kulvarda lider, dışarıdan Kardeşcan geliyor. Son metreler Kardeşcan hakim oluyor. Potayı üç numaralı Kardeşcan buluyor. bir numaralı Bay Emir ikinci, dört numaralı Masum Kral, beş numaralı Tuncer yakın ara girdiler aynaya. altı numaralı Zafer Meydanı da beşinci oldu. Türk Silahlı Kuvvetleri koşusunu üç numaralı Kardeşcan Halis Karataş'la kazandı.